Dur bir tane daha açıyorum. 60 saniyeyi aldım. <laughs> Bir tane bildim abla. <laughs> Gurur bini. <laughs> Şimdi bir tur daha mı Minecraft yoksa sistem kelimesi mi? Hepimiz birazdan yatacağız zaten. Ülke mi? Ülke bilemeyiz. Ben ülke bilmiyorum. Abla uvu fufu yapsana. O ne? Bir bakıyorum geri sayım bir de kalmış ama sen. <laughs> Ses devam. Ülke ne? Ülke bilmiyorum ki. Bilmiyorum ayol. Yiyecek yapalım bari. Ülke mi yapalım? Vallahi hiç bilemeyeceğiz bu arada. Haberiniz olsun. Bari 15'e indireyim. Yandık. Aha. Dur tamam, bunu biliyorum. Bir dakika. Bayrak çizeceğim şimdi, tamam mı? Tüm bayrak bilgimi konuşturuyorum burada. Tüm ülkeleri sayın. Bu çok kolay. Ay. Bak Cem bildiği yerden sordu. Ya bu ne ya? Nereden bileyim ben bunu? Bir şey diyeceğim. Ben de bilmiyorum burayı. Bakayım bir. Ha, şöyle bir şeymiş. Böyle bir şey var. Bir de şöyle. <laughs> Angola ne? Angola'yı ben de bilmiyorum. Şöyle bir şey var. Şurası beyaz bu arada. Oha. Nasıl Vatikan'ı bildin? Vatikan'ı nasıl bildin? Bana açıklar mısın bunu? Nasıl bildin bunu? İnanamıyorum.
Ha sen bunu nasıl bildin? Senin psikolojin bozuk çocuk. Sen bundan ejderhayı biliyorsun, senin net psikolojin bozuktur bu arada, ben sana söyleyeyim.
Bunu da bilmiyorum. Yazalım hemen. Ha tamam. Bir dakika. Bu da kolaymış. Benim cahilliğim. Bana sorsanız bilemem bu arada. Ha, o derece. Tamam. Bayrağı bu şekilde. Bakın. Rusya Polonya değil. Bak Gold. Sen bunu nasıl biliyorsun? Singapur'du. Doğru. Siz coğrafya bilginiz beni benden aldı. Aha. Bunu biliyorum. Ama Google'a yazdık. Yanlış yapmamak için. Rezil olmayalım. Bu aşırı kolay. Haberlerden çıkmıyor arkadaşlar. Fenerbahçe'ydi doğru cevap. Yani. <laughs> <laughs> Bak çikolata veriyor hemen. <laughs> Oha. Zor alanı seçeceğim, bilemeyin. Neymiş bu? <laughs> Oha. Şimdi ilk bir rengi ayarlayayım. Rengimiz böyle bir şey. Çizmiyorum şu an. Bekleyin. Şu. Bilerek zor olanı seçtim. Böyle bir yerin varlığını ben bilmiyordum. Size öyle söyleyeyim. Şöyle. Bu böyle. Mavi rengi kaybettim ama bu da böyle. Bir de şurada bir güneş var. Küçük bir güneş. Küçük tatlı bir güneş. Samoa adaları ne ya? Ha, tamam, böyle bir şey. İnşallah bilirsiniz. Orta Afrika Cumhuriyeti diye bir yer mi var? Bak Singapur değil, o önceki el geldi. Somali de değil. Osmaniye de değil. İşte coğrafya bilgisi bu kadar. Cevap Ruanda'ydı bu arada. Ruanda. Neymiş? Şöyle bir şeymiş arkadaşlar. Doğu Afrika'da bir ülkeymiş. Böyle. Yani bilememeniz çok normal bence. Aa, bak bunu bilirsiniz. Hemen yazalım. Bu çok kolay. Bunu kafadan sallasanız bile bilirsiniz. Ims. Ims. Bunu sallayın. Bak helal. Elif biliyor. Elif gurur bilimiydi. <laughs> Bu ne lan? Tamam, şunu seçiyorum. Tamam. Hı, tamam. Hazır mıyız? Gururlusun. Evet. Bunu da bileceksin Elif. Ben bunu bilemem mesela. Bana sorun. Burası neresi? Nerede yer alıyor? Falan. Bilemem. Ims. Dur bir dakika. Şuralar kırmızı. Sonra burada da bir tane bir şey var. Çok güzel çizdim. Buranın adı bence çok güzel. Şetrefilli bir ülke burası. Asya tarafında yer alıyor. Asya tarafında. Bayrağı bu şekilde. Oha, biri doğru biliyor ama yanlış yazdı. Helal. <laughs> Nasıl biliyorsun ya? Oha. Bunu bilirseniz var ya. Bunu bak, bunu hayatta bilemezsin. Adını yazamadığım için bak bunu bilene çok saygı duyacağım. İmkanı yok. Bilmenizin imkanı yok.
Burada da Illuminati simgesi var. Bu kadar. Hatta bayrağın tamamına bir çerçeve oluşturayım. Bu grilik normalde yok. Bu çerçeveyi kendim ekledim. Bayrak bu arkadaşlar. Yunanistan falan değil. Bakın zor bir şey diyorum. Zor zor. Bak ortasında yeşil bir tane üçgen var. Etrafında da sarı halkalar varmış. Şöyle bir şey. Bayağı zor bir adı var. Bak Honduras tarzı zor bir adı var. Uzun bayağı da adı. Bak çok best. Nasıl bildin? Best. İnternetten mi bakıyorsun? İfşa et. Et ifşa. <laughs> Nasıl bildin ya bunu? Lens'te değil mi? Bak rengini farklı çizeceğim. <laughs> Gemini'den mi baktın? Çok iyi. Evet bak. Normal çizeyim. Siz hile yapıyorsunuz. Ama bayağı iyi. Yani. Bu da kolay bu arada, haberiniz olsun. Çok kolay hatta. Herkesin gitmek istediği ama gidemediği o mükemmel ülke. Öyle söyleyeyim. Soğuk bir ülke. Gidenlerin götü donuyor. Helal olsun. Demek ki sen de gitmek istiyorsun. Arkadaşlar bence bunu çizmeme gerek yok. Diyeceklerim bu kadar. Haberiniz olsun. Bence bunu çizmeme gerek yok. <laughs> Çikolatam. <laughs> Çikolatam tek. Helal olsun. Şunu da araştırayım. Bunu da bilmiyorum ben. Ims. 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 Bu bilinen bir yer ama ben bilmiyordum bayrağını. Cahillik işte yani ne yapabiliriz? Ülkelerle pek ilgilenmiyorum. Şöyle. Vay. Bu da adı çok havalı. Ama ben burada yaşamam. Bir de hafif zor böyle. Hafif zorumsu ama bunu da bilirsiniz. Çünkü buranın insanları genelde Türkiye'de de yaşıyor. Ay dur. Ne yaptık ayol? Her şeyi mahvettim şu an. Ha tamam, geri aldık. Üstü kırmızı. Korkunç şeyler oluyor şu an. <laughs> Hayır. <laughs> Suriye değil. <laughs> Şurada sarı, tamam mı? Biraz <laughs> çok korkunç yaptım. Şurada da böyle bir şey var. Bunun bak Pelin yazdı ama bir şeyi çok fazla yazdı. Pelin düzelt bu kili. H'yi sil. <laughs> Çikolatam geçti. <laughs> Bak Pelin'den kopya çektin. Aha bakın bu da kolay. Dur yazayım ben. Bu hatta aşırı kolay. Hani öyle böyle değil. Aşırı kolay. Bele, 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 bele. Bir de böyle, bir de şöyle, bir de bundan. Bir de böyle. Bir de bundanım olsun. Bir de bu olsun, bundan olsun. Helal olsun.
Sarsılmaz odada bir evde her gün adam şaka değil hayat değil kardeşim çıktı komadan. Tıkalı burnum kalmışım yine tüm geceden. Polisler gelmeden açtım ortamı perveden. Yaşantımız Sosunun altında hepsine aynı.
Karanlıktan geliyor, yapıyor bu işi. Bura nereymiş lan? Şimdi bir tane daha yazıyorum. Şimdi ben burada da yaşamak istemem. Ama bu memleket genelde belgesellerde yer alan bir memleket. Haberiniz olsun. Belgesellerde genelde burayı çekiyorlar. Yani umarım çekiyorlardır. Şöyle söyleyeyim size. Ana, <laughs> ne yaptık? Şöyle şöyle bir işareti var ortasında. Farklı bir kırmızı renkte yapayım. Helal olsun. Doğru. Elif. İkinci win. Bu ne be? Ben bilmiyorum burayı. Dur adını da unuttum. Heh, şu. Bu da doğu değil ama batı. Öyle bir yer. Doğuda değil. Afrika'nın ama batısında. Dondurma. Bence dondurma bu. <laughs> Gurur iki abla. Bunu böyle koyuyorum. Bir de bunun müziği ne kadar kötüymüş böyle. Biz kendi müziğimizi açarız ya. Kendi müziğimizi açalım ayol. Yok. Bu Batı Afrika'da bir ülke. Şuralarda boşlukları var.
Beyaz boşlukları. Beyaz çizemiyorum. Beyaz çizebilir miyim? Aha. Bu sefer karanlıktan gelen yardırdı da yardırdı. Çikolatam ikinci, Elif üçüncü. Yes! Sıralamaya girdi. <laughs> Çok iyi.